Merhaba sevgili öğrenciler ve değerli veliler. Ben Tuğba Dişkaya. Bodrum Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Grafik ve Fotoğraf Alan Şefiyim. Bölümümüz ağırlıklı olarak reklam sektörüne eleman yetiştirmekte. Mezun olduğunuzda reklam ajansları, dijital ajanslar ve fotoğrafçılarda iş bulma imkanına sahip oluyorsunuz. Yazılı ve görsel alanda tasarımlar yapmanıza olanak sağlayacak bir eğitim veriyoruz. onuncu sınıfta temel derslerimiz var. Temel tasarım, temel fotoğraf, temel desen gibi derslerle başlıyoruz. Yeni fikirleri kağıda aktarma yollarını öğreniyoruz. on birinci sınıfta bilgisayar destekli grafik tasarım kapsamında iki ana programı öğreniyorsunuz. Yazı ve görseli bir araya getirip yaratıcı çalışmalar yapıyoruz. Logo ve amblem tasarımları ve kurum kimliği çalışmalarına önem veriyoruz. on ikinci sınıfta bölüm derslerinin yanı sıra haftada üç gün sektörde reklam ajanslarında ve fotoğrafçılarda staj eğitiminizi tamamlıyorsunuz. Mezun olduktan sonra üniversitelerin ilgili bölümlerinde eğitiminize devam ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Eğer yeni fikirlere açıksanız, teknolojik gelişmeleri takip ediyorsanız, tasarım yapmaktan keyif alıyorsanız sizi bölümümüze bekliyoruz. Teşekkürler.